Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda triliçe yapıyorum arkadaşlar. Evimde sık sık yaptığım tatlılardan biridir. Triliçeyi tam ölçüsüyle garanti bir tarif arıyorsanız tam da izleyeceğiniz video bu arkadaşlar. Hemen karamelimizi yaparak triliçemize başlayalım. bir buçuk su bardağı toz şekeri yapışmaz bir teflon tavanın içine alalım. Şekerimiz eriyip böyle bir kıvam aldıktan sonra içine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim arkadaşlar. Oldukça da ekonomik bir tarif. Çok fazla malzeme istemeyen bir triliçe tarifi. Bir bardak su ilave ediyorum şimdi yağım eridikten sonra. Şu anda böyle kaşığı değdirdiğiniz anda katılaşmış bir şeker göreceksiniz ama bir süre sonra bu şekerin eridiğini sizler de fark edeceksiniz. Şimdi uygun bir kasenin içine bir buçuk yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı soğuk su ekleyerek nişastamı açıyorum. Daha sonra bu karışımı da karamelimin içine ekliyorum arkadaşlar ve artık kaynamasını bekleyeceğim. Karamelim birkaç dakika içinde kıvam alacak arkadaşlar. Karamel istediğim kıvama geldi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve karamelimin içinde hiçbir pürüz kalmadığından emin olmak için böyle bir tel süzgecin içinden karamelimi geçiriyorum arkadaşlar. Sizler de böyle yaparsanız eğer içinde erimemiş şeker parçaları varsa bu şekilde onlardan kurtulmuş olursunuz. Ama benim yaptığım karamelde gördüğünüz gibi hiçbir şeker kalıntısı kalmamış. Gayet güzel ve akışkan bir kıvam almış. Şimdi soğuması için karamelimi bir kenara kaldırabilirim. Artık triliçemizin kekini yapmaya başlayabiliriz. dört tane yumurtayı kasemin içine alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı da toz şeker ilave edeceğim. Ve yumurta şekerle beraber köpük köpük oluncaya dek mikserimle çırpacağım. Gördüğünüz gibi yumurtalar gayet güzel köpürdü. Şimdi içine yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum. Daha sonra yavaş yavaş ununu da eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Toplamda iki su bardağı un kullandım ama yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Gerekirse yarım bardak daha ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyam da hazır arkadaşlar. Şimdi bu malzemelerle güzel bir hamur elde edene kadar kekimi çırpmaya başlıyorum. Kekin kıvamı ne çok koyu olacak ne de çok duru olacak arkadaşlar. Bakın videoda gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Önceden yağlamış olduğum borcam tepsime hazırladığım triliçemin kek hamurunu alıyorum. Fırınımı da önceden yüz seksen beş derecede ısıtmıştım. Şimdi kekimi pişmesi için fırınıma göndereceğim.
Kekimiz fırında pişerken biz de triliçemizin süt şerbetini hazırlamaya başlayalım. üç buçuk su bardağı sütü böyle bir sürahinin içine alıyorum arkadaşlar. Daha sonra içine üç yemek kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Ve dondurucudan çıkarmış olduğum bir paket sıvı kremam vardı. Onu da sütümün içine ekleyerek güzelce karıştıracağım ve böylece süt şerbetimizi de hazır hale getirmiş olacağız. Ben kremayı dondurucudan çıkardım ama hemen alır almaz yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden ben aldığım kremaları dondurucuda muhafaza ediyorum ve kullanacağım zaman da aynı şimdi videoda sizlere gösterdiğim gibi çıkartıp hemen kullanıyorum. Triliçemin keki gayet güzel pişti. Çatalla her tarafına delikler açtım. Daha sonra hazırladığım süt şerbetimi de kekimin üstüne döktüm arkadaşlar. Kek sütü tamamen emdikten sonra üzerine iki paket toz krem şantiyi çırparak hazırlamıştım. Bunu da triliçemin üzerine güzelce yaydım. Sonrasında iyice soğumuş olan karamelimi de krem şantinin üzerine gezdiriyorum ve triliçemin son aşamasında bitirmiş oluyorum. Artık triliçemizi süslemeye geldi arkadaşlar sıra. Ben hazır satılan çikolatalı sosla süslemeyi tercih ettim. İsterseniz krem şantiden iki kaşık ayırarak onunla da bu süsleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra triliçemiz servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çok da garanti bir tarif olduğunu söyleyebilirim. Hiç korkmadan, tereddüt etmeden triliçenizi yapabilirsiniz bu tarifle. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videolarımı beğenmeyi ve izlediğiniz videom hakkında bana yorum yazmayı lütfen unutmayın. Desteklerini esirgemeyen herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomun da böylece sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.